Merhaba arkadaşlar. Ben Can Ali. Şimdi sizlere Karagöz Hacivat tasvirini kuracağım. Hadi yaşasın.
Şimdi donuk yapacağım.
Yaşasın.
Tamam, sen böyle gideceğim. Gel.
Efendim ilk önce
Ha, orası mı?
şurada bir kediciğimizi alırım.
Tamam.
Miyav. Ölü miyav. <laughs> İlk önce Hacivat'ımızı başlayalım.
Hazır
Çünkü Hacivat kibar
Ah, çok
siparişiniz.
adamdır.
teşekkür ederim hanımefendi. Çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim efendim.
Oo, hem ketçap hem mayonez hepsi var.
Eyvallah.
Oo.
Hadi yiyelim birazcık.
Oo.
Buradaki deliğe geçiriniz.
Ben de sizinle yiyeyim mi?
Aa, olur. Şurada beraber oturup yiyebilir miyiz?
Olur.
Hadi buyurun.
Yiyebiliriz tabii ki.
Harika, harika. Oo.
Sohbet ederiz bir de.
Of of of, patatesler de çok güzel. Hmm.
Birazcık bana hamburgeri yiyeyim en iyisi.
Hamburger de çok güzel görünüyor. Oo, ben de kendi hamburgerimi yiyebilir miyim?
Sipariş gelince ben hamburger yemiştim baba.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi? Ne zaman?
Öyle. Mira gelince işte.
Öyle mi?
Evet dün.
Öyle ha, dün mü? Peki.
Evet.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ben de gazozumu alabilir miyim şöyle?
Sana da sen gazoz.
Evet, bana patatesimi de Birazcık da mayonez.
Bana da gazoz. Ay bana kola döktüm.
Birazcık da ketçap. Kola mı doldurdun kendine?
Evet. Bana kola istiyorsun.
Sen kola değil ya, gazoz iç gazoz.
Zaten ikisinden beraber döktüm.
Ay, ters taktım.
Ah, çok güzel olmuş.
Ay yok.
Ellerinize sağlık hanımefendi. Ne kadar güzel yapmışsın.
Gerçekten güzelmiş.
Çok güzel yapmışsınız hanımefendi.
Patatesden de yiyeyim birazcık. Ay.
Evet, buyurun, patatesiniz burada kalmış.
Hay hak hay hak hay hak anam hay hak.
Hayır böyle yapın.
Hacivat kaçtı. Şimdi Karagöz'e geçelim.
Ay çok güzel.
Ay, harika harika. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş hanımefendi. Harika olmuş harika. Of of of. Bol ketçap değil mi?
Bu arada arkadaşlar daha önce biz de
Oo, çok iyi.
Karagöz Hacivat Usulleri Bekir.
Evet yemeğe
Abi arkadaşlar nasıl yaptık biliyor musunuz?
O benim, o benim, bırak. Şaka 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 yaptım, buyurun. Ketçaplı bu yalnız. Oo.
Bunu aslında biz
Alabilir miyim? Siz de ister misiniz biraz ketçap?
yepyeni biz de bir şey yaptık.
Zaten var ki.
Var var.
O kadar şaşırtıcı. Karagöz ile Hacivat'ın şöyle göbek gibi aşık maşık işte.
Mayonez de mi? Evet.
Hadi birazcık yemeye başlayalım.
<laughs> O öyle yaptık.
Kap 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 kap.
Ve işte Karagöz de hazır. Aa, kedicik nerede? Neyse, nerede kalmıştık? İlk önce sahnemizi kuralım.
Ya, merhaba. Benim yüzümü merak ediyorsunuz. Alın işte benim. Bak efendim, şimdi ayakları takalım. Bakın arkadaşlar, şunu şöyle
Yemek
Sizin patatesleriniz neden orada?
kaldırın. Diğerini bazı ayakları da takın.
için uçak.
Aa, bittiler mi?
Evet.
Anladım.
İşte ta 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 tam.
Benimkiler de bitti.
İşte
Yapıyorum.
Evet, bunları bulaşıkları mı yıkayacağız?
kaymak gibi bir sahne oldu.
Ne yapacağız?
Bulaşıkları yıkayacağız. Bak iğrenç olmuş benimki.
Öyle mi?
Efendim bak Karagöz'üm artık bizi yaptı. Yaptı. Nasıl yaptı?
Peki şu gazozların kapaklarını da bence çıkartalım.
Bizi kurdu. Ama hiç bıkmadı. Neyden bıkmadı? Bizden bıkmadı be adam. Ha? Bizden bıkmadı.
Olmaz, onlar yıkanmaz.
He. Niye bıkmadı kerata?
Bunları
Ha? Bay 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 bay.
Onları bence yıkayalım.
yıkayabiliriz.
Tabii.
Bu da kirlenmiş, her yere dökmüş.
Karagöz'üm.
Evet.
İğrenç.
Bugün yaz.
İğrenç.
Ben de hepsini
Çocuklar yok.
Evet, bunlar da hamburgerler de yıkanmaz.
Oh. Hacivat, hani sen çocukları seviyorsun?
Patatesler de yıkanmaz.
Seviyorum.
Değil mi? Çünkü bunlar pişmiş artık.
Seviyorum. Ama artık
tuvalete gitmiş.
Yok ya, tuvalete gitmedi.
mola oldukları için çok seviyorum.
Bunlar pişmiş, koy böyle. Bunları sonra kaplarımızı yıkayalım.
Çok seviniyorum.
Sonra onları kullanacağız yine.
Ya ya ya. Gördüğün üzere Karagöz'üm.
Tamam.
Bundan sonra seninle beraber yaz tatilinde Bursa'ya gidelim.
Bu benim. Bu temizlenmiş. Bu temizlemiş.
Ha?
Koyalım.
Yaz tatilinde Bursa'ya gidelim. Ya artık da bizi de deve derisi olarak görsünler.
O temizlenmiş görmüyor mu çocuğum?
Ha? Artık bizi deve derisi olarak görsünler dedim be adam. Aa, görmesinler.
Buraya.
Sen deve derisi ol kerata. Efendim her ne kadar suç insan ettiyse affola, bir dahaki sefere sizlerle görüşmek. Allah ki kaç. Ne vurdum be?